Batuhan, Orta Doğu'nun en tehlikeli 6 ülkesi.
Yok mu içinden birine gitmemiz?
Orta Doğu'ya mı?
Orta Doğu'ya. <laughs>
Burada da aynı o şekilde bir askeri jip bağlamışlar. Tabii artık infilak etmiş. Bakayım içine. Çatışmadan çıkmış bir Mercedes bak aha. Zeytin Dalı sınır kapısındayız. Buradan Suriye tarafındaki kapıya geçeceğiz. Daha sonrasında oradan Şam'a devam edeceğiz. Suriyeli ile tanıştım. Adı Abdurrahman. Kendisi Halepli.
2012 Esad bana çağırdılar. Eğer ben gideceğim, bizim millete olacağım. O yüzden ben Türkiye'ye kaçtım.
Türkiye'de neredeydin?
İstanbul'dayım ve Başakşehir.
Evet, gizli çekimdeyiz şu anda. Çantamda. Çantamda pasaportu getirebilirim arabada yani. Gidip alabilirim arabada. Pasaportum var. Evet, Hama şehrindeyiz. Arkadaşlar, Türkiye Gençlik olarak Suriye'ye girdik. Sabah saatlerinde kara yolculuğumuz devam ediyor. Karayolundan Şam'a ilerliyoruz. Bugün Şam'da çok güneşli bir hava var. Türkiye'deki havaya çok benzer bir hava açıkçası. Ben sabah uyandığımda bir Türkiye'de miyim acaba dedim. Tabii ki değilim. Yaklaşık bir 15-20 dakikalık bir yürüme mesafem var. Emevi Meydanı'ndan yürüyeceğim. Evet, bugünkü planımız Esad'ın evine girmek ve büyükelçiliklerin bulunduğu bölgeden belki de farklı röportajlar, farklı çekimleri sizinle paylaşmak. Türkiye Gençlik Şam'da başlıyoruz bakalım. Evet, şu anda Şam merkezindeyiz. Elçiliğe doğru olan yürüyüşümüz devam ediyor. Ben size sokakları da göstermek istedim. Öyle bir taşkınlık vesaire kalabalık yok. Gördüğünüz gibi aslında insanlar normal yaşamlarına devam ediyorlar bir şekilde. Bakın burada bir eski tip bir askeri jip var. Hemen yolun kenarında. Yani İstanbul'da böyle hani elektrikli skuterlar falan bağlarlar ya. Burada da aynı o şekilde bir askeri jip bağlamışlar. Tabii artık infilak etmiş. Bakayım içine.
Evet. Çok da bir şey yok. Evet arkadaşlar, Esad'ın evine doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Şu anda böyle gördüğünüz gibi ağaçlı bir yoldayız. Burası ile ilgili öğrendiğim en önemli şey, önceden, yani bu iç savaş öncesi ve iç savaş sürecinde diyelim, buraya öyle kimse elini kolunu sallayarak giremezmiş. Yani gördüğünüz gibi şu anda insanlar çok daha rahat hareket ediyorlar. Fakat öncesinde burası bir zırhlı bölge gibiymiş. Burada oturan insanlar dışında kimsenin öyle yürümesine, dolaşmasına, gezmesine izin verilmiyormuş. Turist de olsanız, Suriyeli de olsanız bölgede yoğun güvenlik önlemi varmış. Esad'ın şu anda gideceğimiz evi de Esad'ın çok sık kaldığı bir evi değilmiş. Kimse de bilmezdi zaten diyor. O yüzden küçük bir malikaneymiş ama burada olması vesilesiyle, elçiliklerin bulunduğu noktada olması vesilesiyle önemli diye tahmin ediyoruz. Tahmin ettiğim gibi beni içeri almıyorlar, emir var dediler. İçeri alamayız dediler. Burada zaten bir kontrol noktası var. Ama dedim bari dışarıdan çekim yapayım. Ona izin verin. Ona izin verdiler şimdi sağ olsunlar. Gördüğümde Esad'ın eşyalarının bir kısmı dışarı çıkarılmış. Zaten ilk günden de yağmalanmıştı. Aynı zamanda yoğun da bir güvenlik önlemi var. Burada 4 kaç, evet 5 kişi de bekliyor. Sadece anladığım kadarıyla HTŞ elemanları içeri girebiliyor. Diğer başka hiçbir gazeteci vesaire sivili içeri almıyorlar. Zaten o Suriyeli abi söylemişti bana içeri giremezsin almazlar diye. Sadece burada dışarıdan çekim yapmama izin verdiler. Şimdi ben dışarıyı çekeceğim. Kendilerini çekmeme de bir ufak göstereceğim, izin verdiler. What is your name?
My name is Basil.
Vesi.
نعم.
Vesi, nice to meet you. Where are you from?
الحمد لله وبفضل الله تعالى تم تحرير دمشق بالكامل، الحمد لله رب العالمين. ونحن الآن بداخل قابر المحفوظ، دار الكلب حافظ الأسد وبشار الخنزير، هاي دارهم والقصر تبعه. الحمد لله رب العالمين، والله يجزيك الخير ويكتب أجرك يا رب.
Şunu göstereceğim. Gelirken çekemedim. Çatışmadan çıkmış bir Mercedes. Bak aha. Bantla kapatmış abi camı, görüyor musun? Arkadan yemiş bir tane de. Şimdi birazdan bu yoğun kalabalığın gittiği yere gideceğim. Şu aşağıda Emevi Meydanı var. Oraya bir gireceğim. Oradan bir çekim yapacağım. Bize el sallıyorlar bir yandan da. Orada da muhtemelen yoğun bir ilgiyle karşılaşacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Türkiye Gençlik'ten bugün bu kadar. Yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Benim de şimdi uzun bir yürüyüşüm var. Görüşmek üzere.